Evet arkadaşlar. Şimdi size ilk videomuzu tanıtacağız. Maalesef büyük sahamız vardı. Arkadaşımla bir hafta bir hafta kalıyor. Şu an bu hafta arkadaşımda sıra. O yüzden maalesef zeminde çekmek zorunda kalacağız arkadaşlar. Şimdi Orion'un sahibi İlker Kıvılcım ve Eldrago the Striker'ın sahibi Emir Taha Kıvılcım kapışacaklar. Ama maalesef bu videomuz kötü olabilir ama siz gene de izlemeyi reddetmeyin ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bizim kötü videolarımızda. Yani o kadar iyi çekemedik ama sahayı alınca çok güzel çekeceğimize emin olabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar. üç, iki, bir. Haydi.
Haydi fırın.
Oturun rezil oldum. Orion her zamanki gibi tam yerinde kapışmaya devam ediyor. Ne çıkan kamera? E B S yapacağız. Orion ve Eldrago Eldrago Orion sonra lider Eldrago ay Orion'ı vurdu. Eldrago dengesi kaybetti. Orion diyor ki fırsat fırsat hadi İlker diye kontrol ediyor. Kazanan Eldrago. Bu eli Eldrago kazandı arkadaşlar.